Oğlum bu kim?
Ne bileyim kanka ya, anlamadım.
Kanka He.
Şaka lan şaka kanka.
Üç teneffüs oldu, beraberiz.
Oğlum acayip bir organizasyon hazırladım Naime'ye biliyor musun? Bu 14 Şubat'ı asla unutamayacak.
Vay Romeo vay. Ne yaptın kanka?
Kanka çayımı demledim. Termosa koydum. Allah aşkına şunun güzelliğine bir bakar mısın? Bardaklar hazır. Alıyorum Naime'yi. İniyoruz Zeytinburnu sahile. Çaylarımızı içiyoruz, denizi izliyoruz. Ondan sonra çat ona yazdığım şiiri çıkarıyorum ve unutulmaz oluyorum. Nasıl?
Kanka senin emmin mi geliyor ya memleketten? Zeytinburnu sahil ne ya? O gün 14 Şubat ya. Aman diyeyim sana. O da olacak şu termostan geri kalanları da bardağı 2 liradan satarsınız millete.
Oğlum niye öyle diyorsun ya? Allah Allah. Kötü mü Ozan?
Kötü değil kanka.
He?
Çok kötü oğlum ya.
He?
Zeytinburnu sahile inip çay içmek ne demek? Oradan da otogara götürüp askere uğurlarsın istersen. Asker arkadaşım oğlum bu senin ya. Bu senin sevgilin kanka.
Hadi ya kanka.
Evet.
Ama ben ne bileyim. Bana biraz yardım edin oğlum. Sonuçta bu benim ilk sevgili sevgililer günüm. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi kankacığım ben hediye almak için yani bir senedir oruç tutuyorum. Parayı biriktirdim. Yani 14 Şubat çok önemli, yoksa bir sene boyunca kafana kakarlar. Bu akşam gidiyoruz romantik bir yerde böyle iyi bir yemek yerken sonsuzluk simgesi olan altın kolyeyi kızın boynuna taktın mı bir sene benden rahat yok.
Altın mı? Altın çok. Aa altın diyor. Altın nereden çıktı Ozan?
Çok değil kanka, çok değil. Bak ben de gittim orijinal parfüm aldım. 500 lira verdim ben buna ya.
Yuh!
Evet, tefeciden borç aldım.
Lan tefeci sana borç verir mi?
Verdi kanka. Bir tane kefil göster dedi, sana parayı vereceğim dedi. Ben de seni kefil gösterdim.
Beni niye gösteriyorsun Ozan?
Oğlum merak etme ya. Yarın ödeyeceğim borcumu. Sıkıntı yapma, tamam.
Allah'ım ben ne yapacağım ya? Oğlum benim cebimde var. 20, 25, 35 lira. Ben parayı ne yapabilirim ki?
Fikri Hoca geliyor. Ne yapıyorsunuz lan kalorifer böcekleri?
Hocam bir şey yapmıyoruz ya, böyle duruyoruz. Bir dakika. Hocam siz matematik öğretmenisiniz ya. Ben size bir matematik sorusu sorabilir miyim?
Sen soru. Ulan sen matematikten ne anlıyorsun da soru soracaksın he?
Öğrenmek için hocam.
Sor bakalım.
<clears throat> Hocam Bilal 14 Şubat'ta sevgilisiyle buluşmaktadır. Bilal'in cebinde 35 lirası vardır. Bilal parasının 1/3'iyle kız arkadaşına yemek ısmarlamak zorunda. Kalan paranın 2/3'iyle de bir şeyler içmek ve hediye almak zorunda. Hocam bu Bilal ne yapsın?
Ulan ben senin ilişki koçun muyum he? Çöp tenekesi. Neyse acıdım. Sana tüyo vereceğim.
Heh.
Bak şimdi. Bugün kızdan ayrılıyorsun bir bahaneyle. Yarın tekrar barışıyorsun. Bir sonraki 14 Şubat'a kadar da kafan rahat.
Hocam yer mi kız bunu? Öyle şey olur mu ya?
Yer.
Yer ulan yer. Ben eski karım Sebahat'e her sene yediriyordum. Ulan Sebahat. Aptal Sebahat. Tıpkı bir çocuk gibi kandırdım seni. İyi ki de hediye almamışım ha.
Yani gerçekten şu karanlıktan bir gün duvarlardan Sebahat çıkarsa ben o zaman kafayı yiyeceğim ha. Nereye bakıp konuşuyor oğlum bu her seferinde?
Neyse kankalar, size doyum olmaz. Ben artık kaçıyorum çünkü hazırlanmam lazım.
Ha iyi tamam.
Hadi ya.
Şş, bana bak. Gel şuradan gidelim ya kantine.
Hadi.
Heh. Bir dakika ya.
Ne?
Dur. Şş, Bilal. Şunu al da bize iki tane çay versene. Çok komik. Al buralarım.
Yok, o kadarlık.
Çok fena güldüm. Dur bir dakika.
O kadarlık değil kanka.
Kanka evine gidelim.
Ya bir tane akıllı adam olmaz mı memlekette ya? Ulan ben ne yapacağım? Acaba gerçekten ayrılsam mı? Ya da yok ya. Naime ne kadar önemseyebilir ki 14 Şubat'ı? Nedir yani? O kadar da değil herhalde.
Anayı götür
Naime?
Ha?
Ne oluyor? Bu ne hal ya?
Ana, gelin başını unuttum. Onu mu söylüyorsun la? Aceleyle çıktım la kuaförden. Bir gidip yaptım gel.
Kızım dur Allah aşkına. Naime ne yapıyorsun sen? Biz evlenmiyoruz. Altı üstü 14 Şubat'ı kutlayacağız.
Ha. Aa, aklım o zaman çıkarayım ben bunu.
Lütfen.
Ya da yol yakınken.
Çıkar şunu Naime.
Hazır giyinmişken.
Çıkarır mısın şunu?
O zaman çıkar. O zaman şu çiçeği bir fırlatayım la.
Hadi fırlat gönlün olsun.
Aha, çiçeği fırlatacağım. Bekarlar toplaşın. Ana kız kucağına düştü ha. Helal olsun vallahi yakaladı. O zaman çıkarayım ben bunu.
Lütfen çıkar şunu.
Ya çok heyecanlıyım. Ben ne bileyim 14 Şubat'ta ne oluyor ne bitiyor. Öyle giyindim. Ya sana var ya bugün acayip sürprizler hazırladım .com.
Naime. Ya ben biraz hasta oldum galiba. Bana çok yaklaşma, bulaştırmayayım sana.
Bulaştır anam. Atın ölümü arpadan olsun yiğido. Ha? Ne? Gel şuradan alayım da bir tane vitamin olsun sana.
Yok, yapma.
Gel gel.
Yapma Allah aşkına. Yapma Naime, hastayım diyorum. Yapma ya.
Ya oğlum ben senin doğal antibiyotiğinim. Bak o şekilde düşün. Sarımsak var ya nasıldır? Kokar mokar ama adamı cart diye diker ya ayağa. Ben de o şekilde. Ya ne olacak?
Bir dakika Naime, dur bir saniye. Vallahi ben çok ciddiyim bak. En iyisi ben şöyle yapayım.
Oğlum öksürüyor mu?
Abi öksürüyorum.
Ha pardon affedersin.
Ben şöyle yapayım.
Tamam.
Şuradan dolmuşa atlayayım, evime gideyim biraz dinleneyim.
Hop! Ne dolmuş ulan? Bugün var ya senin yanımdan anca cenaze arabası alabilirim. Değil mi?
<laughs> Daha gideceğiz. Çubuk makarnayı bir tarafından sen emükleyeceksin, bir tarafından ben emükleyeceğim. Böyle. Ortada buluşacağız. Hadi hadi ben ayarladım.
Bir dakika, <clears throat> şey var. Ben bugün üniversite sınavına hazırlanmaya başladım Naime. Sen olunca ben kafamı derslere veremiyorum.
Ben yokken verebiliyor muydun oğlum? Ay, senin lise E-okul ortalaman 100 üzerinden 3. Yani kafanı değil komple kendini böylece versen ondan bir şey olmaz, orada dönmez.
Niye öyle diyorsun ya? Belki ben güzel sanatları kazanacağım. Yapma şunu, bir şey konuşuyorum. İnanırsan her şeyi başarabilirsin. Naime.
Salak salak konuşma sen de.
Ama belki ben çok büyük bir ressam olacağım. Belki çok büyük müzisyen olacağım. Ya da kızların hayran olduğu manken oyuncu olacağım. Ne biliyorsun?
Manken be? Ya oğlum, senin önce o işi halletmen için tıp fakültesini bitirmen lazım. <laughs> Aşırı iyi espriydi. Sen... Ne oluyor oğlum senin de bu haller, tripler ne oldu?
Ya
Ağzın içini geveleme.
yani ben biraz ara vermek istiyorum. Ara, ilişkimize bir ara. Ama şey gibi, mola gibi düşün. Bugün bakalım yarın ne olur hayat.
Ne molası oğlum? Erzincan otobüsü müyüm lan ben? Ha? Elime bir de kek tutuştur gönder beni.
Naime, ondan bahsetmiyorum. Yani bence biraz hızlı gidiyoruz. Sence?
Ya. Yavaş bile gidiyoruz. <laughs> Daya ibreyi şona, kökle gazı, yak lastikleri, gir oğlum radara lan.
Naime. Dur, dur. Trafik canavarı bir dur ya. Naime dur bir saniye.
Tamam
Bak bir günlük bir ara verelim. Evimize gidelim, ilişkimiz üstüne düşünelim. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Bir güncük, bir gün.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi oğlum? Kolayı açtın, dolaba koydun. Ne oldu o kola? Tısı kaçtı. Anladın mı? Yani beni bir künefe gibi düşün, sıcak tüketeceksin. Soğuduğunda ne olur? Peynirim donar. Anladın mı beni o şekilde?
Yine açtık tatlı menüsünü konuşuyoruz.
O açılır.
Naime, <clears throat> azıcık bir ara vermek istiyorum. Şu kadarcık ya. Şu kadarcık bir ara vermek istiyorum.
Oğlum ben düşüneceğim falan diyorsun da sen Sokrates misin anacığım? Sokratesler falan onlar hepsi düşündü, bitti bu düşünme işi. Sen neyi düşüneceksin?
Naime, yalnız kalmak istiyorum bir güncük.
Ne var lan? Ya oğlum sen 16 yaşına kadar yalnızsın zaten. Ne yalnızlığından bahsediyorsun sen ya? Senin o ağzının altında bakla o ne? Ver bakayım onu sen bana. Çıkar, çıkar, çıkar. O ağzındaki baklayı bana bir çıkar.
Tamam, söylüyorum.
Ha?
Benim hayatımda başka biri var.
Anlamadım oğlum. Anlamadım.
Benim diyorum hayatımda başka biri var.
Tamam. Hayatta inanmam, öyle bir şey olamaz.
Niye inanmıyorsun ya?
Oğlum ağzında bonfile varken ne zaman biri brokoliye çatal uzatmış? Öyle bir, ben senin ihtiyacın var, ben tamam. Sen de ben bittim. Daha kim gelebilir ya senin hayatına?
Kim mi?
Kim oğlum o kim?
Kim?
Kim oğlum?
Dur söyleyeceğim, üstüme gelme Naime, Allah Allah.
Kim? Kim oğlum o? Senin hayatın...
Özge, Özge. Biz Özge ile beraberiz Naime. Özge tamam.
Ne oluyor be?
Dur saklamamıza gerek yok. Naime biliyor her şeyi.
Ya sen kara sıçan, sen kimsin ya? Ben seninle çıkar mıyım?
Tamam, panik olma, panik olma.
Aa!
Her şeyi anlattım ben.
Naime, vallahi yalan söylüyor. Ben durduk yere dayak falan yemem. Kaçtım ben.
Özge, Özge gitmeseydin ya.
İnanma ona.
Sen git Özge. Sen git geç. Ben senin karın ağrını şöyle bir öğreneyim. Ne oluyor oğlum? Sen derdin bak adam konuşuyor. Sen bana konuşacaksın.
Son söylediklerini hiç anlamadım.
Ne oluyor?
Naime, ben ayrılmak istiyorum.
Ayrılmak mı istiyor?
Evet, ben ayrılmak istiyorum.
Aa, öyle mi? Tamam. Ayrılmak istiyorsan ayrılırsın. Zaten biliyordum hani bugünün geleceğini de. Bu kadar erken. Sen tamam olur. Ne olacak?
Ağlıyor musun sen?
Ali mi dedi?
Yapma şunu ya.
Gözünden yaş çıkınca insanın iyice iyiyle ağlaması mı gerekiyor oğlum?
Evet. Öyle değil mi o ya?
Şunları sana vereyim de.
Ne veriyorsun?
Senin için hazırlamıştım ha.
Ne o ya?
Bugün için hazırladım.
Ne ki o? Hediye mi aldın bana?
Ya konuşma, aç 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 aç.
Neymiş bu?
Ne mi ki?
Naime yapma ama böyle ya.
Aç oğlum.
Ay. Pideye adımızı mı yazdırdın?
Ben senin adını kalbime yazmışım. Pideye yazdım, ona mı şaşırıyorsun? Adam.
Bu ne? Banyo kesesi.
He. Pide ona yazdırdım. <laughs> Gülecek gibiyim ama işte gülesim yok. Keselenip ölü derini attıkça yere düşen her kil parçasında beni hatırlaman için.
Çok güzel ya. Bu ne?
Ha.
Boxer mı bu?
Ha. O da sana don hediye.
Arkasında da gülen surat var.
He. Her ilişki mutlu sonla bitecek değil ya. Bizimki de mutlu donla bitti işte. Sağ ol, eyvallah yaşattığın günler için.
Naime dur. Dur, dur gitme. Ben sana yalan söyledim.
Ne oldu? Ayrılığın kodu mu oğlum hemen? Ne oldu? Ha, öyle gelirsin ama ha?
Hayır ya, yalan söyledim ben sana.
Niye yalan söyledin oğlum?
Ya ben sana çok güzel bir 14 Şubat yaşatmak istedim ama param yetmedi. Herkes ne güzel hediyeler almış. Ben hiçbirini alamadım. Ben en fazla şunu yapabildim.
Ne yaptın oğlum?
Termosa çay koydum.
Ha?
Bir de sana bir şiir yazdım bu.
Ana, sen bana şiir mi yazdın lan? O kara kara, kara kara. Hatırlıyor musun sen? <laughs> Kara kara ellerinle bana şiir mi yazdın?
Evet.
Tam oku.
Yani işte öyle bir şey yapmış.
Okusana lan.
Ben okurum.
Oğlum senin ne acayip hareketlerin var lan. Oku. Oraya şuraya otur oku.
Tamam okuyorum.
Ha tamam oku. Ha ben bakmayayım da şöyle yapayım. <laughs> Adam şiir yazmış. Salak gibi bir şey yok. Aşık.
Ya şevkimi kaçırma bir saniye.
<laughs> Çektim tamam.
Geceyi uyutmayan aşk aksın kalbimden ellerine.
Hiç anlamadım bir cümle oldu bu.
Geceyi uyutmayan aşk aksın kalbimden ellerine.
Ha kalbi tamam kalbinden.
Uyutmuyor ya geceyi.
Tamam kalbinden eline akıyor.
Ama böyle Naime olur mu ya?
Tamam mı? Güzel, çok güzel yani. Evet.
Bir çiçeğin ilk açan yaprağının heyecanı var seninleyken.
Oo.
Oltasına gönüllü takılmış bir balığım denizinde. Mapusuna aşık bir mahkumum gözlerindeyken.
<laughs> Evet.
Bu kadar.
Ana! Çok güzel olmuş vallahi. <laughs> Sevdim.
Sevdin mi?
<laughs> Sen şimdi ne yaptın biliyor musun? Bir tane jetonum vardı, attın kalbime. Sonsuz hak kazandın oğlum benden. Öpücüğü de hak ettin ha. <laughs> Az önce hemen mi öpeceğim? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Öpmek de mi? Öpelim dedim.
Abi ikna mısın? Hemen mi öpeyim?
Ben hazırım yani bugün sonuçta 14 Şubat. İlk öpücük için daha özel bir gün olabilir mi ya Naime? Ay, ama tabii sen de beni öpmek istiyorsan yani.
Oğlum ya salak salak konuşma. Ben ne dedim? Ben seni öpmek istiyorum dedim. Adam ver. Tamam gel.
Vermeyin.
Ama <laughs> affedersin.
Naime bir dur ya.
Şey yani hani tamam dur.
Tamam.
Bir dakika. Kolumu şöyle dur. Bir tamam. Allah'ım tansiyonum düştü. <laughs>
Kapat gözünü.
Ha tamam. Ne oluyor lan?
Bu mu?
Bu.
Ben niye hep aynı şeyi yaşıyorum ya?
Ya ne oluyor oğlum?
Şimdi bak, bu arkadaş kefil olmuş ama parasını getirmemiş. Biz önce kefil olanı bayıltıyoruz, sonra kendisini. Sistem bu. Yarın sen de getir, seni de bayıltmayayım, tamam? Hadi.
Tamam.
Ozan gel şöyle şurada konuşalım oğlum.
Ya Naime, tefeciye ödeme tarihlerini karıştırmışım ben de. Özür dilerim ya. <laughs>
Hayır. Ben senden özür dilerim Sipsi Ozan. Ben senden aşırı özür dilerim Sipsi Ozan.
Niye?
Bayıl lan oraya, düş oraya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.